Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Zeus'u da bıraktık biraz. Geziyor. Maşallah hepsini. Bugün hava çok güzel. Tabii havanın tadını çıkarıyorlar. Geneli burada birkaç tane gencimiz. Onlar da başka yerde. Kafesleri yaptıktan sonra elması bırakacağım. Sarı yeleği de kafese koyacağım. Çünkü kendini toparlandı. Biraz bakıma ihtiyacı var. İyice kendine gelmesi için.
Bugün hepsi bu köşeye girmiş. Buraya güneş vurdu. Hepsi bu tarafa toplanmışlar. Güneşten dolayı. Maşallah. Evet, diğer tavuğumuz da. Zeus! Gel oğlum. Kim bilir nereye gitti. O da artık yavaş yavaş yerini benimsiyor. Yeni gelenler de bugün yerini yapıyordu. İlk getirdiği gün diğersi günü yumurtladılar. Sonra yumurtadan kesildiler. Çünkü havalar biraz sert oldu tabi o zaman. Şimdi tekrardan yavaş yavaş kızacaklar yumurta için. Bir de biraz daha sağlam bakım verirsek erken yumurtlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar yeni gelen yumurta partisinde şu an yumurtasını yiyor. Bunu aslında şimdilik şöyle güneşe gel bakayım. Alışmış kucağıma. Aslanım benim. Hadi bakayım sen burada güneşlen biraz. Hayır girme oğlum, güneşlen biraz. Arkadaşlar şurayı açtım bir de şimdi hepsi şöyle yukarıdan sürkülü. Biraz takılmış gibi. Evet. Hadi bakayım. Maşallah. Evet, yumurta keyfi. Alın bakayım, alın bakayım, alın bakayım. İyice karnlarını doyursunlar.
Tabi diğerleri de istiyor, ister istemez. Şöyle. Gel bakayım, gel bakayım. Elmas. Zaten bak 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 bak. Tekmeyle. Hani sen nasıl vuruyorsun öyle? Açıyorsun, beceriyorsun. Biraz da ona verelim. Gel bakayım gel. Aslanım benim. Tamam oğlum, sakin. Hakkınızı aldınız. Maşallah size. Arkadaşlar, bugün bir, birkaç tane çıta vardı. Onları da getirirsek ön kısma vuracağız. Sadece kapı bölümü kalır. Onu da ayırsa yaptık mı artık kafeslerimiz hazır olacaktır. Genç horozlarımızı ayıralım. Çünkü dün biraz birbirlerine girmişlerdi ama öyle bir yaralanma yok. Yüzleri pırıl pırıl. Yani korktum yara olur diye. Ama hiçbir şey yokmuş. Çünkü sarı çilimiz biraz Arap çilden çekindiği için pek birbirlerine girmiyorlar. Yoksa daha kötü olabilirdi. Hepsi burada bu şekilde güneşleniyorlar. Öğlen güneşi.
Yani Zeus'tan daha çok. Yani tavuklarımız yalıyor. Onu anlamadım. Aslında o şekilde iyi değil çünkü iç parazite neden oluyorlar. Ama tabii ki önlemini aldık mı sorun olmaz. Sarıyer'e bu akşam da ceviz partisi yaparım tavuklarıma. Çünkü bayağı bir ceviz yiyorlar. Bakalım yerini ayarlıyordu ama. Evet, biraz çukurlaştırmış yerini. Evet, yeni gelen genç yavrumuz şu an Güneş partisinde. <laughs> Biraz üşütmüş de şu an çok iyi. Keyfi yerinde şu an. Sarıya da böyle peşin bırakmıyor işte. Çünkü cevizi alıştırmışım. Her zaman sana diyor ki ben ona ceviz vereceğim. <laughs> Ama bugün büyük kafestekilerini güneşlendireceğim. Çünkü güzel bir güneş var. Böyle bir güneşleri, güneşli havaları değerlendirmemiz lazım. Hemen şöyle bir taş alsam yerden. Şimdi bakıyor bakın. Bak bakıyor. Bak bakıyor. Şurada vursam. Bakın nasıl geliyor. Çünkü <laughs> ceviz kırdığım için. Bak aslan oğlum ben. Tamam lan ceviz yok. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.